Ya ne geceydi ama. Şok üstüne şok. Düşün yani bak. Eylül'ün babasının beni istemediği gerçeğini bile daha doğru düzgün yaşayamadım ya.
Öyle bir şey yok oğlum zaten. Adam kız babası sonuçta, kollarını açıp sarılacak değildi ya.
Ha, öyle mi diyorsun?
Ha öyle tabii.
Ya Gamze Hanım çok kötü oldu ama ya. Yazık. Çanak çömlek patladı. Yaman'ım.
Ha.
Yaman'ım. Ya seninle de hiç dedikodu yapılmıyor ha.
Oğlum ne diyeyim?
Ya kendinden yaşça küçük bir teyzem oldu. Ailem gün güne büyüyor.
Hayırlısı.
Londra'da okuyormuş. İsmi Adaymış. İnşallah teyzemden bile daha kanka biri çıkar.
Dur bakalım, hikaye yazma hemen. Belki kıza söylemezler bile.
Ya er geç söylenecek. Elleri mecbur. Mert Serez'in bildiği sır değildir. Şşt, nereye? O, ani dönme ya. Oğlum ani dönme.
Kolay gelsin abla.
Sağ olasın. Ne vereyim abime?
Little little in the middle.
Şu papatya buketleri ne kadar?
Sabah siftahı senin için yirmi lira olur.
on beş lira var cebimde.
Hadi ver bakalım.
Benim bugün acil program yapmam lazım.
Oğlum bir gün evinde otur lan.
Ya babam gibi konuşma sen de ya. Bugün evde durmamak en iyisi. Klasik pazar sendromunun üstüne bir de aile bunalımı eklendi. Vahoy ki ne vahoy. Hiç çekilmez.
Oh. Hadi.
Abla, ben spora gidiyorum. Annem ararsa söylersin değil mi?
Tamam.
Ay abla sen de bırak şu dergiyi artık.
Tamam tamam ya.
Hadi ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz.
Bay bay.
Günaydın.
E, günaydın.
Girecek misin?
Mira kalktı mı?
Oho çoktan.
Peki kim var evde başka?
Yani annemi soruyorsan yok. Rahat rahat verebilirsin çiçeklerini Mira odasında.
Yok ya ben girmeyeyim şimdi.
İyi o zaman sen bilirsin. Ben kapıyı açık bırakıyorum, sen kapatırsın.
Günaydın prenses. Ak korkuttun mu? Özür dilerim.
Ay Yaman aklımı çıkarttın ya.
Ya kusura bakma ama amma ödlekmişsin sen de ya. Ne oldu?
Biraz sinirlerim bozuldu sadece.
Bu ne?
Ya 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 kardeş gelecek lafı Dava atılacak diye biz de bu güzel kız.
Mert lütfen.
Ya aman da aman da aman. Acaba kime benziyor bu kız ha? Belki senin gibi güzel birisidir de.
Sulaşma.
Ya asmayın suratınızı ya. Benim bu kızla ilgili iyi hislerim var nokta net yani.
Konuyu kapatabilir miyiz?
Peki. Ada sahillerinde bekliyorum. <laughs>
Sizin geceniz nasıl geçti ha? Çene suyu pilav.
Dev hayal kırıklığı. Uzay ötesi. Ya hep birlikte böyle bir çuval incir nasıl berbat edilir? Gördük, yaşadık.
O kadar kötü müydü?
Tahmin edemezsin.
Efendim? Evet benim... Öyle mi? Öyle mi? Anladım tamam yarın ben hallederim. Sağ ol Burcu. Görüşürüz. Yaman.
Abi şuna bir baksana ya.
Ne olmuş?
Biri Mira'yı taciz ediyor.
Ne?
Dün Mira'ya bir dergi göndermişler abi. İçinde de seni almaya geleceğim aşkım diye gizli bir mesaj göndermiş.
Kesin bu o.
Kim?
Tan.
İyi de o tecrit halinde nasıl böyle bir şey yapsın ki?
Ay oğlum sabah sabah kıs artık şunun sesini ya, kafam şişti. Ay şimdi komşular da gelecekler, vıdı vıdı bir ton laf edecekler bize.
Sen de ne olur o zaman bugün ayarla anne ya. Ya bütün ödevlerimi yaptım. Tan abiye söz verdim pazar günü derse geleceğim diye.
Olmaz oğlum. Bak beni zor durumda bırakıyorsun. Hem zaten bugün hastanenin ziyaret günü. Hastane kalabalık olur. Tanı odasına çıkartmazlar.
Ya annem sen ayarlarsın hadi ya. Ya lütfen bugün de gitmem lazım. Tan abiye çalıştığım parçayı dinletmem lazım.
Ha, sık boğaz etme Kadir. Olmaz diyorum oğlum ya.
Annem, böyle bir fırsat insanın ayağına kaç kez gelir? Bak bedavaya hocasından piyano dersi alıyorum. Ne olur sen de biraz zorlasan.
Oğlum hem bak bugün benim izin günüm zaten. Şimdi ne işin var burada derler, dikkat çeker. Ay sen piyano öğreneceksin diye benim başımı belaya sokacaksın Kadir ya.
Anne bak sen istesen bir yolunu bulursun. Hadi kırma beni. Hem kötü bir şey yapmıyoruz ki.
Tamam. Akşama doğru bir bakarız.
Bir tanesin annem.
Tamam Atılay, tamam. Ben şimdi savcılığa dilekçe vereceğim hemen. Sen de gerekli işlemleri başlat. Bu işin arkasında kim var bir araştıralım bakalım. Anladım, tamam. Sağ ol. Merak etme, şimdilik kötü bir şaka olduğunu umalım.
İnşallah öyledir.
Bu işin altından da Hale çıkarsa bu sefer onu hapse tıktır baba.
Emin olmadan kimseyi suçlama.
Baban haklı Mert. Belki de gerçekten kötü bir şakadır.
Ya ne olursa olsun biz yine tedbiri elden bırakmayalım. Bundan sonra yalnız dolaşmayacaksın, tamam mı?
Canım benim. Sen yanımda olduğun sürece hiç mesele değil.
Bugün var mı planın?
Evet, babamın restoranına gideceğim. Epeydir uğramıyorum, bozuluyor da.
Tamam, ben de geleceğim. Abi benden bir isteğiniz var mı?
Hayır Yaman, bugün senin de izin günün.
Da benim sana bir haberim var. Abin yarın tahliye oluyor.
Gerçekten mi? Yarından itibaren yeni bir karambol başlayacak.
Zor biri midir?
Kolay olmadığı kesin.
Dışarı çıkmasına seviniyorum tabii ama Kenan'ın kafası başka çalışır. Beraberken de kafalarımız hiç uyumazdı. Ama bunu o içerideyken daha iyi anladım. Şimdi bir de ev yok, bark yok. Nasıl devam edeceğiz o bile belli değil.
Gideceğim onunla kalacağım demeyeceksin herhalde. Koskoca bir adam Yaman. Kendi başının çaresine bakabilir, sen ondan mesul değilsin ki. Kimse olmadan da kendi ayakları üzerinde durabilir. Lütfen. Senin de bir elin kapıda olmasın artık. Biz de senin aileniz.
İnsan geriliyor değil mi?
Her şey farklı olsaydı şimdi içeriden çıkan ben de olabilirdim.
Ama değiliz.
Bilmiyorum. Öbür türlüsü çok zor olurdu herhalde. Kenan aylardır içeride, sence çok etkilenmiş midir?
Göreceğiz bakalım.
Sağ ol avukat.
Geçmiş olsun.
Ne haber cüce?
İyi, sen nasılsın?
Nasıl olayım? Dışarıdayım oğlum. Daha nasıl olacağım? Dışarıdayım lan.
İnşallah içeride geçirdiğin günlerden bir şeyler öğrenmişsindir.
Çok şey öğrendim avukat. Bir sürü şey öğrendim. Bir sürü oğlum. Dışarıdayım. Özgürlüğü ne kadar özlediğimi öğrendim oğlum.
Kenan!
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Bize gidiyoruz.
Ben de mi sizde kalacağım?
Yeni bir yer bulana kadar.
Güzel. Vay, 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 vay. Saray yavrusu dedikleri bu olsa gerek. Oğlum bir de çok mal haramsız olmaz derler ama oluyormuş işte. Allah ağzın tadını bozmasın avukat. Güle güle otur.
Sağ ol.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Mert Selim abinin oğlu.
Ee, Yaman'ın da kardeşiyim. Şey, küçük kardeşinizim yani.
Bana bir bücür yeter. Ama adını çok duydum. Yaman benden çok sana kardeş olmuş.
Ee, ismi gibi Yaman biri olduğundan mıdır nedir? <laughs>
Eşim Ender Kaya Serez.
Gerçek patronla da tanışıyoruz nihayet.
Merhaba.
Merhaba. Ben buradaki adetleri hani bilmiyorum. Böyle el öpülür, alnına götürülür falan ama hiç tüyo da vermiyorsun. <clears throat>
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Geçmiştir inşallah. Yalnız ha, eviniz de on numaraymış ha. Yani ben böyle evler hep filmlerde olur zannediyordum ama gerçekten de içinde yaşayan adam oluyormuş. Yaşıyorlarmış içinde.
Teşekkürler.
İçi nasıldır kim bilir ya.
Biz orada kalmıyoruz.
Pardon. Müştemilat nerede?
Benim oda şurada.
Ne? Ayrı köşkün mü var oğlum senin?
Selim abiler misafirlerini orada ağırlıyorlar.
İyiymiş.
Abi biz izninizi isteyelim.
Ha, bu iyiliğini unutmam avukat. Eyvallah.
Ay inanmıyorum, çok yakışıklı bir çocuk.
Ya Eylül tamam ver şunu ya. Şimdi huzursuz olacaklar, görecek, anlayacaklar Allah aşkına ya.
Ya huzursuz olacak ne var bunda? Zaten tanıştırmayacak mı bizi?
Bilmiyorum ki.
Ay çok tekinsiz. Hayatımda hiç hırsız arkadaşım olmamıştı.
Hiç de olmayacak bence.
Kızım var ya, benden söylemesi bu çocuk birkaç güne buradan gidecek gibi değil. Gözünden ateş fışkırıyor. Yani dokunduğunu yakmadan gitmez buralardan.
Ya öyle deme işte Eylül.
Aa yalan mı? Altınkoy'a kapağı atan tırnaklarını ölümüne geçiriyor. Bak paspas Ayşe hep başınıza kaldı.
Aman canım o başka bu başka.
Öyle olsun bakalım. Hadi gel bir merhaba demeye gidelim.
Ya boş ver şimdi öyle meraklı gibi gideceğiz. Hem Yaman huzursuz olur belki. Hem abisi daha burada canım işte Yaman ne zaman isterse o zaman görüşürüz.
Sen bilirsin ama dev ayıp olur bence. Yani sonuçta abisi dibimize kadar geldi.
Ya öyle de işte.
E daha ne? Yaman senden öyle bir şey istedi mi? Ya şimdi gitmezsek tavır almış gibi olursun. Sanki özellikle bir araya gelmemişsin gibi olur. Hem ayrıca ben nasıl bir adam olduğunu çok merak ediyorum. Hadi Mira, hadi. Ya tamam gel biz bir merhaba diyelim. Eğer Yaman istemezse bizi bir daha bir araya getirmez. Hadi. Ya hadi. Hadi.
Kral yermiş ha. Affedersin kardeşim, sözlerimi geri alıyorum. Buraya temeli sağlam atmak için yüz bin değil bir milyon bile heba edilirmiş.
Kenan bak. Bu insanlar öyle düşündüğün gibi insanlar değiller.
Bak o senin avukat hakikaten de şaşırttı beni ha.
Selim abi, Mert, Ender Hanım. Onlar benim hayatımda tanıdığım en iyi insanlar. Eğer onların başını derde sokacak en ufak bir şey yapılırsa, iyiliklerine pişman edilirse gerçekten çok ayıp olur. Ya insanların iyiliklerine karşı yerlik etmeyelim.
Hıyar sensin lan. Niye pişman edecekmişim? Benimkisi bir günlük beylik oğlum. Onlar hancı, ben yolcu.
Yani benim onlarla, ya onlar ne kadar yakın davransalar da benim saygılı bir mesafem var.
Ve ben saygısızlık mı ettim oğlum? Onlara sıcak davranmaya çalıştım. Sana ayıp olmasın diye.
Ya tamam öyle de...
Lan neticesinde aylar sonra ilk defa insan içine çıkmışım ben.
Sen burada kibarlık öğrenirken ben içeride kendimi ezdirmeme derdindeydim. Ama sürçülisan ettiysek affola.
Ah, ya dram yapma ya.
Gerçek bu aslanım. Bizim ailede seninle gurur duyacak olan benim, benden utanacak olan da sensin.
Hay Allah ya, ben öyle mi demek istedim abi ya?
Neyse ne bücür. Dert etme, içini ferah tut. Kimsenin başına bela olmayacağım. Ben de kendi hayatımı tekrar kurma derdindeyim. Eksiden başlıyorum oğlum. Sıfıra gelebilmek için bile çok koşmam lazım. Bana bak, ben içerideyken bu paralar tedavülden kalkmadı değil mi lan? Bütün servetim bu kadar.
Al yanında dursun bunlar da.
Sana kalıyor mu?
Kalıyor. Al.
Eyvallah kardeşim.
Ya benim karnım acıktı. Ne yemek istersin?
Fark etmez.
Ya mutfakta ev yemeği var. Dışarıdan da söyleyebiliriz. Yani canın ne isterse.
Eyvallah birader. Ama ben önce bir duşa gireyim. Şu üstümdeki kirli kıyafetlerden bir kurtulayım, temizleneyim. İnsana benzeyeyim. Ondan sonra bakarız.
Tamam, ben de depodaki eşyaların arasından senin kıyafetleri getireyim.
Eyvallah. Banyo ne tarafta?
Şu kapı.
Beyefendinin kendine özel banyosu var ya.
Hayda. Hay Allah ya.
Ne oldu Yaman'ım?
Ya ıslanmış hepsi, bir sürü üst baş vardı içinde ya.
Ay, hadi ya. Ay resmen burada yeni bir yaşam üremiş ya. Hohoy.
Bırak bırak elleme. Ya hepsi de Kenan'ın eşyalarıydı oğlum ya. Dur bakayım, sanki üsttekiler pek ıslanmamış.
Yok yok giyilmez bunlar, bırak.